Koray. Allah Allah. Ne oluyor bu çocuklara ya?
Benim babam böyle bir adam işte Yasemin. Bu yüzden terk ettim ben evi. Bu yüzden çıktım onun hayatından. Ya beni kazanmak için bile kullandığı yönteme bak ya. Benim babam ustam gibi değil Yasemin. Onun gibi değil. Adam seni kaçırdı ya. Seni kaçırdı.
Yani sen bu zenginliği bırakıp bizim gibi yaşamayı mı seçtin?
Ben o hayatı hiçbir zaman tercih etmedim Yasemin. Ne desen, ne yapsan haklısın. Sana bunları daha önce anlatmadığım için çok pişmanım.
Herkesin hayalini kurduğu o konforlu, zengin hayatı daha ahlaklı, dürüst yaşamak için mi bıraktın?
Ömer?
Alo Demir.
Diğer iş yerinin adresi? Ama orada olabilir mi?
Başka?
Bir de Şile taraflarında bir yer var. Biraz sapa görünüyor. Peki burası mıdır?
Tamam, sen adresi ver yeter.
Tamam tamam hemen atıyorum ben.
Tamam, çabuk ol, bekliyorum. Bir an önce gitmem lazım.
Hoş geldin.
Geciktim mi?
Toplantı yapacaktık.
Ne toplantısı? Sana haber vermediler değil mi? Toplantı ertelendi.
Öyle mi? Kimse bir şey söylemedi. Hay Allah, ben de sabahtan beri raporları bitirmeye çalışıyorum.
Asistan istemediğin için böyle oldu.
Ama istemiyorum.
Sonucu ortada. Senin bir asistana ihtiyacın var.
Dur, ne yapıyorsun?
Alo Deniz. Bundan sonra Leyla Hanım'ın işleriyle sen ilgileneceksin. Tamam.
Ya gerçekten hiç gerek yoktu. Hem benim hatam, sormalıydım.
Leyla zaten çok yoğun çalışıyorsun. Bırak teferruatlarla başkaları ilgilensin.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Çok pardon.
Rica ederim.
Zehra.